Merhaba YouTube, ben jesusfer. Bugün sizlerle futbolcu olmaya devam edeceğiz. İsmimiz Cristiano Saxo Fedai ile birlikte Türk futbolcu olacağız. Dünyanın en iyi futbolcusu olacağız. Hadi bakalım, bakalım. Nerede kalmışız? Tuvalet ihtiyacımız var, her bokumuz var. Abicim önce kahve alalım. Enerji 61. Bunu ne yaptık? Seçtik bir şey. Tamam geç. Yemek. Gel. En yükseğine, en sağlam yemeği ver bana. Tamam gel. Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel. Bunları içelim. Hop, kahve iç abi. Çat. Süper. Afiyet olsun dostum benim. Ham iç iç. Aman oğlum. Tamam. Yemeği de yiyelim. Enerji 20. Al bir tane daha. Ye abi. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Bir işeyelim hemen. Oo, hamatakam. Çok iyi. Tuvalet bir duş al. Temiz. 31 de patlattık. Antrenman alanı. Hatay Can Spor. Nasıl oynanıyor lan bu? Teknik antrenman yapalım. Tamam. Ne diyor? Sert şut. Falso şut. 3 2 1. Tamam, falsolu atacağız arkadaş. Ay, yarrak atarız böyle. Nasıl? Ronaldinho. Hoppa! Ronaldinho pası! Hadi oğlum. Oğlum boynu direğe çarptı be. Çok güzel, çok güzel. Falsolu. Çok güzel. Öğrendik, öğrendik. Oh yeah. Şimdi. Hoppa. Hop, falsolu. Ronaldinho, Ronaldinho, falsolu, hoppa. Hoppa. Mükemmel. Şutlar mükemmel. Barış Yazıcı. Barış Yazıcı geliyor. At pası dostum. Pas at. Ronaldinho. Hadi koş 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 koş, at pası dostum. Allah.
İyi, güzel. Hadi hadi at pas at pas at pas at pası. Michael, Michael. Michael. Yes. Antrenmanda goller yapıyor. İlk 11'de biz varız lan. Maç gününe gideceğiz. Maçta gol atacağız. Bugün maç günü. Telefonda kimler var bakalım. Abi yeşil alandan gidelim hadi. Oyun bize öğretmiyor ki abi. Stadyuma çıkıyoruz. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıyoruz tabii ki. Hatay Spor'dan Cristiano Saksa Fedai geliyor. İlk başımıza çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Cristiano Saksa Fedai sahada. Süper bir atmosfer, süper bir şey. Mükemmel bir maç olacak. Sarı kırmızılar bugün yeşil mavileri yenecek mi? Yeşil maviler ne olacak? Hadi bakalım. Mükemmel bir maç bekliyor. Sakso Fedai, Cristiano Sakso Fedai takımına goller katacak mı? Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bugün büyük bir maç. Büyük transferin büyük yolculuğu. En büyük futbolcu Cristiano Sakso Fedai. 10x alıyoruz arkadaşlar. Pas gelecek. Hop. Çok güzel. Çok iyi. Hadi gol! Gol! Cristiano Sakso Fedai golünü atıyor. Golü kaçırdı. Rize Çayspor. At pası, at pası. Çok güzelsin be. Mükemmel kıvrak çalımlar. Gol! İkinci golü attık. Süper. Çaycı, Rize Çayspor'a çayı göster. Buradan çıkış yok. Hadi oğlum at pası. Ne oldu lan? Çok güzel arkadaş. Volkan Demiroğlu. Volkan Demiroğlu. Kanattan bir şey oynuyor. Topu daha hızlı çıkartın. Niye yavaş yavaş ilerliyor? Rakibi vurup bitirelim. Kanatlardan yana topu iyi ama etkili son vuruş için daha fazla destek gerek. Topu topu söyleyeceğim. İkinci yarıda daha fazla fırsat yaratacağım. Ne diyelim? Böyle diyelim. Koç. Helal Volkan Demiroğlu. Hadi maç 3-1 arkadaşlar. 4-1. Yeme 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 yeme. Mükemmel. Muhabbet. Bu galibiyet takımınız için ne anlama geliyor? Ananın amına geliyor arkadaş. Tabii ki mükemmel. Hedefe ulaşmak için önemli bir adım. Bu galibiyet taraftarımıza bir hediye.
Yes, taraftarlarımıza hediye lan. Oo, ay şappa, patlat patlat patlat. Islat bakayım onları. Müthiş bir gece. 4-2 Hataycan Spor maçı kazandı. 2 golü var. Sakso Fedai'nin mükemmel bir oyun oynadı arkadaşlar. Bugün tebrik ediyoruz. İzmir Göztepe Spor, Alanya Toros, Fenerbahçe Yıldız Spor, Galata United. En iyi golcüler. Tabii ki Sakso Fedai biz varız. Bakalım kim bize konuşmak istiyor bize? Hanımefendi merhaba. Melis. Merhaba, neşeli bir akşamda burada olmak harika değil mi? Futbol maçını izledin mi? Çok heyecanlandım. Evet. Evet. 2 gol attım. Gollerimin biri sana hediye olsun. Aa, bu çok tatlı. Golleri beni çarpmayı düşünmen için benim kalbimi ısıttı. Futbolda yeteneğimi göstermek harika bir şey. Bu akşam eğlenebilir, tadını çıkaralım. Ne dersin? Evet. Olabilir. Olabilir. Ne içmek istersin? Belki bir mojito. Serin ve ferahlatıcı bu sıcak. Ben alkol tüketmiyorum. Vişne suyu alayım. <laughs> Tamam, vişne suyu harika bir seçim. Hem sağlıklı hem lezzetli. Oğlum biz ne alacağız lan? Hissederiz. Dövmelerinin anlamı nedir? Özgür tutku geliyor. Her biri farklı bir hikaye taşıyor. Senin dövmen var mı? Veya bir tane yaptırmayı düşünüyor musun? Evet. Evet, düşünüyorum. Düşünüyorum. Ama dövmeci tanıdığım yok. İyi bir dövme sanatçısı bulmak önemli. Sosyal medyada araştırma yapabilirsin. Arkadaşlar ne isteyebilirsin? Hangi tarzda dövme yaptırmak istiyorsun? Felsefeli dövmeler yaptırmak istiyorum. Anlamlı olacak ve tutkulu olacak. Tutkulu olacak. Harika bir fikir. Felsefi dövmeler derinlikleri düşünmeyi ve hayatın anlamını sorgulamayı simgeler. Kendine bir motto bulduysan yazı sadece bana söyle. Tutkulu mesele ciddi hayat vermek güzel bir yol. O yolda tek olmak istemiyorum. Biliyor musun?
Seninle bir... O da yazı şeyi, tamam. Oğlum ben şey anlamadım. Yandaki saniye ne işe yarıyor? Ne sana bir söz vermek istiyorum. Bir gün Real Madrid'de oynayacağım ve seni yemeğe davet edeceğim. Sözünü almak çok güzel. Umarım gerçekten gerçekleşir. O zaman eğlenceli bir akşam yemeği olacak. Bir dahaki maça iddiaya girmek ister misin? Sence gelecek maç kaç gol atarım? Beni formda tutmanı isterim. Sana ihtiyacım olacak. İhtiyacım olacak. Merak etme. Biz neler diyoruz kardeşim? Bana gelmek ister misin? Kahve içeriz. Ancak başka bir zaman. Kahve içmek güzel diyor. Ya böyle duruyor. O zaman ben gidiyorum. Gidiyorum. Evde yalnız başıma 31 çekeceğim. Anladım, yalnız etmeyi çok sıkıcı. Umarım evde rahatlayabilir, keyfine bakarsın. Görüşmek üzere. <laughs> Dostum. Hadi Melis'cim ya. Boş yapma ya. Yanaktan öp. İltifat et. Ne yapıyorsun lan sen? Melis sen nasıl bir tipsin Melis? 16'ymış. Biraz daha iltifat edelim. Ne oluyor peki iltifat edince arkadaşlar? Melis sarmadı ya. Dövmeciye gitmek istiyorum. Tamam, çıkış ya.
Eve davet ettim ya Melis'i. Bak nasıl geldi eve. Melis'ciğim ben hani biliyorsun yani. Şu anda Melis randevudasın. Randevu bitirmek için kapıdan çıkın. Nasıl bir yatış bu ya? Melis'ciğim. Melis'i öptük şu an. Abi bir tık daha öp. Bir daha öp bakalım. Tamam, Melis'le takılıyoruz arkadaşlar. Randevu bitirmek için randevudan çıkış abi. Melis'ciğim. Bu kadar yeter. Sana top atmak istiyorum ama bakayım telefon. Biraz bir fotoğrafımız olsun mu ya? Bekle ya. Bir fotoğraf çekelim Melis'ciğim yani. Böyle olmaz yani. Tamam çok güzel. Futbol simülatör tamam çık abi. Onunla bir görüşelim ya. Bu muydu Simge Polat? Merhaba. Seni görmeye geldim. Hazırlık maçım var. Hazırlık maçım var. İzlemek ister misin? Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum, iyi hissediyorum. Sen maça davetlisin. Senin orada beni izlemen mutlu eder. Mutlu eder. Tamam. Maça davetlisin o zaman. Sence seninle iddiaya girelim. Bu maç kaç gol atarım? Mesele şu, neyi kazanacaksın? İddia edeceğim. 2 gol atarsam kahve ısmarlarsın. Seninle ne zaman kahve içeriz?
Ama iyi taşımamız gerekiyor. Finansal durumuna göre ilerleyelim. Ben bir futbolcuyum. Sen ne iş yaparsın? Ortopedi doktoru Simge Polat. Bu konuda başarılıysan iyi birisi beraber çalışabiliriz. İnsana sahip tutma. Futbol kariyeri nasıl gidiyor? Bu konuda başarılıysan iyi birisi gibi. Bir gün sana sözüm olsun. Real Madrid'de oynayacağım. O seviyede yanım. O seviyeye çıkarken yanımda olmak ister misin? Eğer gerçekten başarılı olursan bunu görmeyi isterim ama noktaya gelmen lazım. O noktaya geleceğim. Merak etme. Tamam. Antrenmandan antrenman yapacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Simge Polat bizde arkadaşlar. Simge Polat hemen bir şeyler yapamıyoruz. Biraz daha vakit geçirmemizi istiyor ondan. Duş keyfi. Şöyle güzel abi. Tamam. Maça gideceğiz. Maç günü. Bakayım spor sonu. Spor. Simge Polat ne haber? Konuşalım bakalım. Bugün maç günüm. Geliyor musun? Göreceksin. Maçı izle. Senin için 2 gol atacağım derken bitti ama. Bu nasıl kapatacağız ya? Mukta kaldı. Evet arkadaşlar. İkinci maç gününe geldik. Otobüse binelim.
Neyse. Buraya gidelim hemen. Soyunma odasına girelim. Değiştirelim üzerimizi. Temiz giyindik abicim hemen. Hemen maçı arkadaşlar. İkinci maçımıza çıkıyoruz. Bu Simge Polat yazısı kaldı burada ya. Buna koyayım. Siktir gidin amına koyayım. Topu böyle çıkacağız. Evet arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Evet, Saksofo'da ikinci maçına çıkıyor. 2 gol atmıştı. Bu maç kaç gol atacak? Hadi sayın seyirciler, Hatay Canspor'un yeni transferi Cristiano Saxo Fedai, felaket bir maç. Felaket bir wonderkid bir oyuncu. Barcelona istedi, gitmedi. Real Madrid istedi, gitmedi. Ama elbet bir gün gidecek. Süper gidecek. Neyse. Hatay Adana Çukurova ile yapıyoruz. Sevgilisi Simge Polat ona söz vermişti, 2 gol atacağım demişti. Bakalım kaç gol atacak. Hatay Canspor öne geçti. Devam. Volkan Demiroğlu, ne diyorsun? Geç. Kanattan müthiş oynattı. Bu tempoyu sürdüreceğim. İkinci yarıda daha çok fırsat yaratacağım. Tamam. Koç 1. Güzel güzel güzel. Bu tempoyu sürdüreceğiz. Hadi sikeceğiz diyor. Çat pat pat geçti. Güzel bir geçiş. Ya ah be. Yufluyor, yuflanıyoruz. Geç oğlum. Mükemmel pas attın. At abine. Gol! Mükemmel gol. Yat, yat. Icardi. Aşkın olayım. Mokoko olayım. Hadi bir tane daha pozisyon ver. Bir tane daha pozisyon ver. Ya abi nasıl atıyorsun ya? Terbiyesiz herif. Kaçırdığınız ne diyor? Kaçır pozisyonda sizi etkilemiyor. Evet, sonuçta takım kazandı. Kaçırma üzgünüm ama bunu telafi ederim. Tamam. Çok güzel. Abicim önemli olan bu. La. Geç. Güzel bir maç oldu. Şöhret puanı. Tamam tamam, geç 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 geç. Maçı kazandık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu serinin sonlandıralım. Bu bölümü bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Cristiano Saxo Fedai'nin büyük bir oyuncu olacağına inanıyorum. Siz de inanın. İyi seyirler. Goodbye.